Ne bu? Getir edebiyatı.
Abi o şey ya işte 2004'ten 2021'e kadar oyunların ne kadar oynandığını gösteriyor.
What is a musical battle?
İşte birinci olan oyunda o oyuna göre bir müzik çalıyor arkada. Muhabbet o.
Merak ettim.
Bak bakalım abi.
Şurada şunlar da var. Ben de şöyle geçtim. Dur lan dur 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 dur. Ben de şöyle geçeyim bir saniye. Ben birazdan kendimi çevireceğim arkadaşlar. Ben de şöyle durayım da. Çok ters duruyorduk çünkü. Abi oyun listemizde World of Warcraft var. StarCraft var. Aga be. Halo var. Age of Empires, Prison Tale, Final Fantasy.
Oy işte
Ulan Warcraft. Ragnarok Online. Bak. Benim oyunum işte. İlk başladığım oyunlardan bir tanesi Ultima'dan sonra. Ultima'dan sonra Ragnarok Online. Bak Ragnarok Online'in yeni oyuncusu varmış lan o zamanlar. Cidden.
hepsini gösteriyor abi işte ne kadar olduğunu.
Max Payne, Need for Speed Underground, Star Wars hepsi var. Bak Prince of Persia var ya.
Halo. Halo bile var abi.
Prince of Persia'yı böyle bir nostalji yapıp oynamam yok mu ya?
Onun filmini izledin mi abi?
İzledim izledim. Dünyanın GTA Vice City tabii ki number one, helikopter görevini bilenler biliyor arkadaşlar.
Oy. <laughs>
Helikopter görevini bilenler biliyor. S2G kaçıncı olarak şey yaptılar? Bizim için aldıkları puan önemli şu an. Kaçta elendiler? En azından puan çekmiş olsunlar. 3-5. Kill var mıydı üstte? Bugün zaten çok güzel puan topladılar ya çocuklar. 3-5 puan bile, 2 kill mi vardı? 2 puan mı vardı? Alan çok kötüydü. 1 kill, 2 puan aldık. Anla ki. Güzel güzel. Sıkıntı değil. Alanın yani biri 1'dir 2'dir ama gayet iyi. Şimdi birinci olacak takım merak ediyorum kim. İşte üstümüzdeki World of Wonders, Blaze, Futbolist, Nexuria olmazlarsa bizim için bir sıkıntı kalmayacak. Onlar bakalım ne yapacaklar. Neyse. Lan Ragnarok bastırıyormuş ha. Bak ne oynardım be.
Aa, bak bak Counter birinci abi.
2004'te bu.
Aa, San Andreas.
San Andreas Reis. GTA'yı geriye çekmiş.
Ay. <laughs>
Oha. Oğlum bu nasıl? Oha. World of Warcraft tabii ki darmadağın ettiği zaman ortalığı. Ama benim Ragnarok'a halen daha şaşırıyorum, bu kadar oyuncu var mıydı o Ragnarok Online'da? For the Horde. Bak bak bak. CS hep bir stabilde gitmiş ama ya. Ne oldu lan GTA San Andreas birden geri çıkmış?
Aa yeni çıktı abi. Aha düştü. Ağustos.
Eylül. Oraya Most Wanted da böyle bir atağa geçmiş, geri düşmüş. RuneScape o kadar oynanıyor muydu ya?
Demek ki zamanında çok oynanmış abi. Nisan oldu, Mayıs oldu, hala oynanıyor.
Oo. Baba baba. Gears of War. Need for Speed Carbon'u tutmama dönemi tabii ki.
Aha aşağıdan bir The Sims geliyor abi. Aa az oynanmış şu oyun. Düştü.
Metal Slug bak, Metal Slug var. Bak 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 bak.
Uy.
Metal Slug mısın be sen? Ama ben halen daha şaşırıyorum Ragnarok Online'ın bu kadar oyuncusu olmasına. Ulan madem biz oynarken neredeydi bu millet ya? Çok oyuncu vardı Türkiye'de de ben şu an günümüzde kimle Ragnarok Online muhabbetini etsem kimse Ragnarok Online'ı bilmiyor anasını satayım. Çok eski bir oyun olduğundan dolayı bilmiyorum. Ha, Emir'den dolayı yıl mı gözükmüyor? Dur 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 dur, tamam, pardon pardon. Bekle.
Ha yıl 2007.
Oha, Runescape'e bak sen. World of Warcraft bayağı aldı götürdüydü ama ya o zamanlar. Halo 3. Tabii Guitar Hero'nun ilk çıktığı zamanlar herkese bir trend. Converse gibi. Herkeste var.
O herkes oynuyordu abi bir kere. Sonra unutuldu.
Ben oynamadım hiç.
Ben de oynamadım abi.
O ne lan?
Oy GTA 4 abi. Ee?
Fazla uzun sürmemiş ama.
Abi bayağı düşmüş. Oha San Andreas daha fazla oynuyor.
Tutmadı çünkü GTA 4 öyle.
Ama GTA 4'ü abi bilmiyorum. İnsanlar daha çok seviyor GTA 5'ten.
Yok mu o kadar tutmaz. Zaten buradaki listede de öyle gözüküyor. Tabii ileriki sene bilinmez. Resident Evil. Onun mazisi var. Ya dünyada LoL'den başka bin tane daha oyun var arkadaşlar.
Daha LoL gelmedi abi zaten sırada.
Farklı. LoL ne zaman geliyor? 2000 kaçta, 11 mi?
2011'de falan gelir abi herhalde.
Eyvallah. O ne lan? Call of Duty ele geçirmiş direkt.
Oy. <laughs>
Hop CS hop. O ne lan? O ne lan avradını?
Aa. Aha LoL geldi abi.
LoL nereden geliyor kardeşim? Vay, neredeydiniz neredeydiniz? Şu alttaki LoL'ün girişini bir göreceğim.
<laughs>
Bekle bekle. Nereden geldi kardeşim bu LoL? Bak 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 bak.
Hop.
Neredesin kardeşim? Gözümüz yollarda kaldı ya. Al şu birinciliği.
Aha.
Dönemsel baktım ama online oynama sayısı da çok değişken. Oy, Halo Reach. Halo'nun ama eski oyunlarının üzerine olmamış ya.
Ya bunun bir 40 milyonu var abi herhalde. Bak gidişe bak abi, bak bak bak. <laughs> Hala gidiyor.
Minecraft mı?
Yok yok, Angry Birds abi, bak bak.
Angry Birds'te bak bak Minecraft da geldi ama.
Abi Minecraft abi. Ah, tamam.
Angry Birds'ü gerçekten oynadığım zamanları hatırlıyorum da. Ah. Şenol çok teşekkür ettim.
10 tane oyunu vardı oyunun.
Aynen aynen. Coins'leri için çok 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 teşekkür ettim. Bütün attığın donate'lerin Şenol'um. Eyvallah gülüm. Angry Birds.
Ama Minecraft hiçbir oyun geçemez bence.
Buna bakacağım, onu merak ediyorum.
Daha yavaş yavaş abi bak artar o. Aha LoL geçmiş bak bir kere.
Vice City'nin halen daha listede olması, halen daha, o da tamamıyla sistem olayıydı. Benim de o bunca o kadar senedir Vice City vardı yani bilgisayarımda. Yani Vice City herkesin bilgisayarında kalan bir yerdi. Yani çok yer kaplamayan, çok sıkıntı olmayan, bilgisayarınızı kasmayan, Intel Pentium işlemciyle çok rahat yapabileceğiniz bir olay. Skyrim.
Skyrim. Aha.
Temple Run tabii ya. Angry Birds'ten sonra Temple ama o çok tutmadı.
<laughs>
Bir an trend oldu ve gitti. Bir an trend oldu ve gitti. Minecraft'a baksana.
Tamam. Ya bu kadar abi işte. Bak LoL ikinciliği almış abi bir zaman.
Guild Wars.
Aha.
Guild Wars tabii canım. Guild Wars.
Bir selam verdi gitti abi.
Öyle öyle Guild Wars bir ara çok böyle milletin konuştuğu, hava attığı bir oyundu. Oynamışlığım var oyunu. Temple Run 2 tabii ki.
<laughs> Aha. Gene o da selam verdi.
Minecraft tekrar bir atar. BioShock geldi. LoL nerede kardeşim? Ha, bir sırada.
Yani. Gene oynanıyormuş ha bak Mayıs 2013. Temmuz oldu.
PES 13'ü merak ettim diyenler var.
Ağustos.
Ben de merak ettim onu. Oy tabii işte. Tabii.
Oha.
Tabii. Tabii. Çok normal. GTA 5 Cyberpunk'tan o kadar uğraşmalarına rağmen halen daha bir GTA 5 olamadılar mesela. <laughs> Öyle bir şey var şu an. Hani herkes Cyberpunk büyüktür diyordu ya.
<laughs> Abi bir şey diyeyim mi? Cyberpunk'ı ilk indirdim. 100, bilmem kaç GB'da. 60 GB mı neydi bilmiyorum, hatırlamıyorum. Oyuna geçen işte update gelmiş. 30 GB update var abi oyunda.
Düşün.
Sildim direkt.
Düşün.
<laughs> Sokarım 30 GB update'i.
Baya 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 sıkı. GTA 5 yargı bunu açıyor abi.
Minecraft.
Ay.
Aa, Barış Bura'nın doğuşu işte bu.
Aa. Eh.
Barış Bura'nın doğuşu. Clash of Clans.
Geliyor gelmekte olan abi.
O Flappy Bird.
Aa bak bak ne geldi abi.
Tabi tabi. O da bir geldi gittiydi o zaman. Vay be, yaşlandık lan.
<laughs> Telefon kıldırtan oyun abi.
Yaşlandık lan.
<laughs> Aa FIFA 14. FIFA'nın en iyi oyunu 14 abi zaten.
Oğlum ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bence.
Clash of Clans. Ya Facebook'taki oynayan insanları da hatırlıyorum. Herkes oynuyordu ya Clash of Clans'ı. Herkesin bu oynama merakı var. Ben oynamadım hiç.
Hala daha oynanıyor abi ilginç bir şekilde yani oynuyorlar.
Aynen aynen aynen. Ben hiç oynamadım.
Ben oynamıştım abi de bıraktım sonra.
FIFA 14 girdi, 15 girdi, geri düştüler. Assassin's Creed tabi. O sevenleri ya işte. Böyle hastası olan.
LoL'ün devri sanki abi 2013'ten sonra bir düşmüş ya.
King'e bak.
24 milyon falandı.
King'e bak, King'e.
Oy H1Z1. Aha.
H1Z1 kardeşim.
Bir rank 1 alması var abi. Var yani.
Oy. Yok ya, alamamıştır büyük ihtimalle.
Bence aldı abi.
Alamamıştır. Yo yo. Oynayanlar da kitle tutuyordu birbirini. Aktif bir kitleydi ama alamamıştır. Ne?
Oha. Aa, <laughs> İyi eğlenceler abi.
Ne?
<laughs> Gülücü gördün mü abi?
Arkadaşların oynama avantajı çok yüksek ama Agario'yu. Kaç kişi geliyor da nasıl satayım Agario'ya?
Bu web oyunu ya abi, tarayıcı oyunu.
Aynen aynen. Yani ona göre düşünün.
Ay, zamanında abi bunlar YouTube'un bitki örtüsüydü abi bu oyun.
Ona göre düşünün.
Minecraft Reis devam ki.
League of Legends çıkmış baksana. En iyi olduğu senelerde ama League of Legends'ın gerçekten.
Yani 2013 falan abi. 2014 zaten 2013'ten sonra düşmüş abi. 12 milyona düşmüş. 10 milyon önce. Aha.
Slither.io. Minecraft hep üstte ama. Oy. Bu Pokemon Go dediği oyun şey değil değil mi?
Eh.
Şu bizim telefonla gidip Pokemon'ladığımız değil değil mi? O uygulama.
O oyun abi. Gerçek hayatta olan.
O mu?
Aynen abi.
Gerçek hayatta. Abi bu niye dünyayı ele geçirmiş? Bunun aslında dünyayı ele geçirmesi lazım.
Bir anlık bir geri geçirmiş abi ama sonra sıkılmış herhalde insanlar. Bir iki ay sonra. Aynen.
Battlefield.
Battlefield. Çok fena bir oyun abi ya.
Alttan gelen oyunlar var da The Witcher 3 geliyor mesela. Skyrim geliyor. Ha, Roblox. Bu da bayağı YouTuber çıkarttı ortaya.
Baki aha. Overwatch.
Roblox. Overwatch nerede lan? Lan oğlum.
Bir geldi abi ama çok çıkamadı.
Aa, Blizzard'ın gerçekten yaptığı en iyi oyunlardan bir tanesi.
Çok ayrı bir davaydı. Camiye gitmiştim avlamaya. <laughs> Aynen, Pokemon sıkıntıydı ya. Ölenler ölenler doğru.
Cami.
Gerçek hayatta ölenler falan vardı.
<laughs>
Tövbe tövbe. PUBG. H1Z1'ın işte şeyleri geçiyor PUBG'ye. Patlatıyorlar orada.
Bir zevir nasıl alamadı ya? Ama tek şey oyun o değil miydi abi zamanında?
Çok optimizasyon sıkıntısı vardı oyunun çok. Ne kadar iyi bilgisayar olursa olsun kaldırmıyor sistem.
Hmm.
Çok üst bir sistem istiyordu. O zaman da o kadar işte o kadar üst bir sistem yoktu. Bende de öyleydi. PUBG'nin müziği nasıl? Oha!
Bu normal PUBG abi. PC PUBG'si.
Aynen. Ben PUBG Mobile'i merak ediyorum şu anda, ne yapacak? PUBG Mobile herhalde 1 milyonlar, 1 milyar yani neyse artık bu sayı.
<laughs> Ama yoktur abi bence. Mobil oyunlar var mı ki burada? Gerçi Clash of Clans,
Var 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 oğlum, hep tarayıcı oyunlar var. Bak Roblox'tan çok fazla YouTuber çıktı. Fortnite'tan çok fazla, League of Legends'tan çok fazla, PUBG'den çok fazla, Minecraft'tan çok fazla.
Minecraft'tan
Agario'dan da çok fazla çıktı. Diğerlerini çok iyi bilmiyorum. H1Z1'dan çok yayıncı çıktı. Rainbow Six'den de baya baya şey çıktı. GTA 5'çilerden baya baya yayıncı YouTuber çıktı. PUBG'nin müziğine bayılıyorum ya. Ama geçememiştir bence ya Fortnite PUBG'yi. Geçiyor mu lan?
bir geçmiş. Aha, RDR2.
Red Dead. PUBG bir yatın aşağı demiş gene. Apex. Apex bir anda geldi gittiydi vallahi.
Harbiden abi ya.
Oynayanları var Apex halen de ama artık böyle gerçekten sevenleri kaldı.
Reis geldi abi, gene oturdu tahtına. Aa şey var abi, Among Us var daha bak bak.
Ne Among Us'ı çok merak ediyorum.
Among Us gelecek abi daha bak bak.
Among Us.
Geliyor gelmekte olan abi.
Ben şöyle söyleyeyim. Bunca zamandır YouTube işiyle uğraşıyorum. Bir 4 senem oldu. Ben ilk defa bir bildirimimin 3 milyon insana atıldığını gördüm. Bir videonun önerileni 3 milyon kişiydi. 3 milyon. Bu mantık.
Bence o da abi izlenme bırakıldı gibi oldu.
Biz halen daha Among Us çeksek, halen daha ben eminim yani 500-600 avarajından düşmeyik ama şu an bir şey yapacağız önümüzdeki günlerde, Among Us yayın yapacak.
İzlenir abi, izlenir.
İzlenir. Ya Among Us'ta bizim olayımız artık farklı. İşte mod geldi, şu geldi, bu geldi değil de artık biz tekrar şeye dönmek istiyoruz. Standart Among Us'a dönmek istiyoruz. Daha doğrusu Town of Salem olan versiyona dönmek istiyoruz. Çünkü TOS'ta baya baya. Ama Town of Salem niye çıkmadı buraya? Geç Town of Salem'de az bir kişi oynuyordu. Ha Brawl Stars var.
O çıkamaz abi ya. O kadar çıkmamıştır.
Brawl Stars var daha.
Aynen.
Ben senin
Aa geldi geldi abi.
ben sevdim. <laughs> Fena girecek.
<laughs>
Baba şu şeyin girişini de görün bu arada. Nerede oyun? Fall Guys. Ne güzel oyundu ya. İçinden geçtiler var ya, şu Fall Guys'ın o hilecilerin içinden geçti ya.
Vallahi abi ya.
Bak bak bak. Bak. Bak.
<laughs> Ne?
Bak.
Bir ara abi bütün oyunların aha şu Cyberpunk.
Cyberpunk da düşürdü hype'ını Among Us'ın.
İlk çıktığı zaman çoktu abi.
Among Us King'likle bitirdi.
Vallahi Among Us Reis.
Reis de bitti. Reis de bitti oyun. Mine.
En son nasılmış abi mesela? Bitmeden önce.
Böyle işte bitiyor.
He, aynen.
Var mı onun daha böyle şeyi?
Ya bu tarz çok var abi. Markalarım var, şeylerim var falan filan da yani
Bir dakika, nerede?
oyun mantığı sarar diye attım. Çok kanalda vardır abi.
Mobil yok mu? Mobil oyun. Ben PUBG Mobile'i merak ediyorum ya. Yok galiba PUBG Mobile. Ben PUBG Mobile'i merak ediyorum. Böyle böyle bir olay. PUBG Mobile'de Brawl Stars yok, evet. Onlar neden yok bilmiyorum. Tamamıyla direkt mobil oyunlar oldukları içinden dolayı mı acaba tartışılır. O olay olabilir. Ben tekrar kameramı şöyle şurada bir düzelteyim. Emir'in şekli kaçmış. Dur ben halledeyim. Kamerasını şeklini şey yapmış. Şöyle. Böyle bir olay. Hop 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 hop. Yani değişik değişik. Yaz çıkar mobil diye.
Mobil versiyonları vardır abi de indirilmesini gösteriyor.
Android var.
Aynen Android'i buldum abi ben de.
Bir de altında şey var ama Android açmak daha mantıklı gibi. Ama 19 dakika. Bu 9 dakika 38 saniye.
Oha o neymiş abi 19 dakika çok. Şey
2000, 2020, 2021'e bakmak istiyorum. Most Popular Android Games var bak aslında.
2020-2021 var mı abi?
Bunu da merak ettiğiniz için açıyorum bir.
Ha, kısaymış abi zaten.
Aynen. Free Fire. Free Fire yurt dışında çok oynanmayı tercih edilen bir oyun. Türklerde o kadar tutmuyor ama yurt dışı çok tutuyor. Among Us altlarda geliyor. PUBG Mobile buralarda takılmış. Among Us yavaş yavaş çıkıyor yukarıya.
PUBG Mobile Lite.
PUBG Mobile Lite nerede lan?
En aşağıda.
Ha, PUBG Mobile Lite tam altımda. Among Us ufaktan geliyor. Brawl Stars işte var. BS bu kadar küçük düşük değil aslında değil. Brawl Stars'ta bizim tarafta çok çok fazla bir büyük etkisi var. Bir de birkaç ülkede çok büyük bir etkisi var. Free Fire'da daha böyle bir Brezilya tarafları tutuyor. Şunu bir hızlandırayım, bekleyin.
Zaten 2021 abi o. 2021 sanırım. Free Fire ne yapmış öyle ya?
Subway. Vay be. Free Fire öyleydi öyleydi.
Aa,
Bir yerden sonra da PUBG Mobile patlıyor. PUBG Mobile bizde stackleniyor. Türkiye'de çok fazla. Arap ülkelerinde ve bizde çok fazla stackleniyor PUBG Mobile.
Among Us kral. Yatın aşağı demeye gelmiş.
Ay, biat ettirmeye geldim.
Oha be.
<laughs> Biz bu de konuşamadım. Sadece Android bir daha bu.
Evet, bu sadece Android.
Tamam. O neymiş öyle ya? Ha hala daha artıyor abi.
Wild Rift şu listeye girsin, şuralarda takılsın ve başka bir şey söylemiyorum.
Giremezsin abi. Mobile Legends bak gene 30 milyon falan olmuş. Oha.
Aynen. Baksana Among Us'ın uğraştığı kitleye. Ya.
Abi iyi eğlenceler.
Among Us çok fenaydı arkadaşlar. Among Us değişik değişik davası var. Şey var mı bunun? iOS. Top. Ama bu sıralanışı yok. World Record 2020'nin böyle bir rekoru var burada. Bir saniye. Play Store bu da.
Android mi abi o?
Evet, bu da Play Store. Listeleri şey yapmak istiyorum ama. Oğlum bu ne lan? Herkes götünden bir element uyduruyor ha.
Ha günleri de yazıyor.
Her ayın ona göre şeyini yapmışlar. Bunu kim kazanmış? Clash of Clans. Game for Chinese PUBG Mobile mi?
<laughs>
Öyle mi yazıyordu lan orada? Aynen. Chinese PUBG Mobile. Allah Allah. Garip. iOS'larda değişiyor.
En çok indirilen aksiyon oyunu Play Store'da.
Aynen. Hayran grubu 4347 oldu. Bir hayırlı işler demişler. Gayet güzel. Talking Tom. Değişik değişik çok fazla var arkadaşlar. Böyle bak burada ne yapmış? Among Us, Roblox, Pokemon Go, Brawl Stars. Among Us geçiyor abi ya hepsini. Among Us fena fena bir oyun. Yani insancıl bir oyun değil yani Among Us. Ya, zevkli de oyun. 10 kişinin oynadığı böyle bir de karantina dönemi. Karantina dönemlerinden dolayı bu oyunlar bu kadar patladı bu arada. Onu ben size söyleyeyim. Yani oyun oynama, oyun game, yani oyunla alakası olmayan insanlar böyle oyun oynamaya başladı arkadaşlar artık sıkıntıdan. Güzel güzel.
Zaten YouTube'da çok izleniyordu abi.